Ve sevgili öğrencileri.
Bağırıyor tamam mı? Bravo!
Alkışlarla karşılayalım dört E sınıfını.
Bravo! Atla. Hayır, ne kadar havalı bir gülüş var. Meto! Meto! Aa, o Metin'e o tişörtü giydirene kadar öldü. Bir de yedek getirdik yanımıza. Çıkartacağız onu şimdi. Geliyor beyaz. Bravo! Ay ne kadar duygulandım ya. Ay. Ay. Ay benim oğlum çok arkada kaldı ya. Niye önde durmuyor ki bu çocuk? Metin. Evet ya. Ama hem bu
Kocaman bir alkış istiyorum İlkay Hocama ve sınıfına.
Bravo!
İlkay öğretmenim öğrencilerine mezuniyet belgelerini takdim edecek.
Hangisi senin?
Server Nebi Kara, Ali Ayaz Seyfi, Hava Günaydın, Cengiz Palut, Simay Çetin, Ali Kalacı, Burcu Ergüder, Berat Öndaş, Ecrin Balcı, Abdullah Mirza Gökdemir, Ada Gök, Emir Hamza Demirhan, Ceren İyik, Defne Budalan, Dilay Polat, Eren Akın Özer, Metin Tiryak, Serhat Ümit Aktürk, Havin Su Şimşek, Hazel Öykü Özbağ, Narin Nur Yıldırım, Eray Yalçın, Eylül Su Çelik, Tuğba Hayal Genç, Öykü Elif Başkut, Serkan Ali Şener.